Tarihin sıfır noktası Göbeklitepe, Şanlıurfa. Efendim herkese merhabalar. İşte yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün Urfa'ya gelmişken tabi Göbekli Tepe'ye uğramamak olmazdı. Tarihin sıfır noktası olarak adlandırılan Göbeklitepe. E haydi buyurun hep beraber bir Göbekli Tepe'ye doğru yolculuğumuz başlasın. Bakalım sıfır noktasında ne vardı? Neler göreceğiz? Müze kart ile giriş de yapabiliyorsunuz. Bilet ile de giriş yapabiliyorsunuz. Giriş altmış beş lira. Müze kart alırsanız bir yıl boyunca istediğiniz ören yerine girmek şartıyla altmış liraya rahatlıkla Göbekli Tepe'ye girebiliyorsunuz. Tabi ulaşım alanına servisle varabiliyorsunuz. Servis hizmeti de yapmışlar. Dinler tarihini etkileyen ve bilinen ilk ibadet merkezi olarak kabul edilen Göbeklitepe, Şanlıurfa'ya bağlı Örencik Köyü yakınlarında yer alıyor. Şanlıurfa merkeze yaklaşık yirmi kilometre uzaklıkta olup tapınak şehrin kuzeydoğusunda bulunuyor. Taksi ya da minibüslerle ulaşımı mümkün. bin dokuz yüz seksen üç yılında tarlasını süren bir çiftçinin toprak altında bulduğu oymalı taşı yetkililere bildirmesi sonucu dikkat çeken bölge, o dönem çok fazla önemsenmediği için bulunan bulguların değeri çok sonraları anlaşılıyor. bin dokuz yüz doksan beş yılında Şanlıurfa Müze Müdürlüğü tarafından başlatılan kazı çalışmaları ilk başlarda sıradan kazılar gibi algılansa da zamanla tespit edilen önemli bulgular insanlık tarihi hakkında bilinenleri değiştirmeye yetiyor. üç yüz metre servisten sonra Göbeklitepe ziyaret alanına yetişiyorsunuz arkadaşlar. Servis hizmeti var. Rahatlıkla yorulmadan Göbekli Tepe'ye doğru sizi ulaştırıyor.
Bekle. Devam et.
Çocuklar, hayal kahramanları Rafadan Tayfa Göbeklitepe için merak içinde tepeye doğru koşuyorlar. Servisten sonra yaklaşık bir yüz metre sonra işte e, mekana artık gelmiş bulunuyorsunuz. Şöyle kapalı alanın altında eski taşlar ve yapıtlar. Haydi buyurun. Ben de merak etmeye başladım. Sizle beraber ben de burayı ilk kez göreceğim. bin dokuz yüz seksen üç yılında Urfalı bir çiftçinin burayı keşfetmesine rağmen bura pek önem verilmiyor. bin dokuz yüz doksan beş yılında Şanlıurfa Müze Müdürlüğü'nün burada bir takım kazılar yapması neticesinde meydana çıkan önemli eserlerden dolayı artık buranın önem ve ehemmiyeti bir kez daha ön plana çıkmaya başlıyor. Alman arkeolog Klaus Schmidt'in öncülüğünde başlatılan kazı çalışmaları sonucunda ortaya çıkarılan Göbeklitepe'nin Mısır piramitlerinden yedi bin beş yüz yıl önce inşa edildiği düşünülüyor. Yerleşik hayata dair simgelere ve buğdayın ilk izlerine rastlanan kalıntılar üzerindeki diğer işaretler ise o dönem hakkında önemli bilgileri ortaya koyuyor. Milattan önce on bin yılına kadar uzanan bir yapıyı gözler önüne seren Göbeklitepe, tarihteki en eski ve en büyük ibadet merkezi olarak kabul ediliyor. Keşfedildiği tarihten itibaren hem yerli hem de yabancı arkeologların büyük ilgi gösterdiği Göbeklitepe, geçmiş tarihin tüm gizemini gerçekleri ile bir bir ortaya çıkarıyor.
Kazı çalışmaları halen devam ediyor. Bulunan tarihi eserler bulundukları alanda gelen ziyaretçiler için tekrarında ziyarete açılıyor. Üst üste dizilmiş taşlardan ve dev sütunlardan oluşan Göbeklitepe, dini amaçlı yapılmış toplam yirmi adet T biçimindeki sütunlardan oluşuyor. Boyları üç ila altı metre arasında değişen bu sütunların üzerinde insan ve hayvan figürleri bulunuyor. Artık Göbekli Tepe'ye veda etme vakti. Güneş batmak üzere. Bu gizemli ortamda biz de yavaş yavaş uzaklaşmaya başlıyoruz. Tarihin sıfır noktası olarak adlandırılan Göbekli Tepe'de bir günün daha sonuna varıyoruz. Nice gizemleri barındıran bu Göbeklitepe kim bilir daha neleri bizlere öğretecek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Bugün Göbeklitepe'de idim. Göbekli Tepe'nin değişik noktalarından sizlere Göbekli Tepe'nin tarihin sıfır noktasını anlatmaya çalıştım. Bu tarz videoların devamı için lütfen altta yazan YouTube kanalım, Facebook, Instagram, Twitter kanalımdan beni takip, takip etmeyi, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın diyorum. Lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Ben Memet Yüksel. Bir başka videoda, değişik videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet, saygılar, sevgiler.